Evet arkadaşlar, bir yanında Daklidl oynayacağız.
Yani
Kardeşim de Daklidl iyice oynayacağız. Şimdi kardeşim oynayacak, ben de çekiyorum.
Tamam. Hatırladınız. Bu görev yapmıştık. Ortasına da yeni bir görev gelmiş.
Aa, tamam.
Sevgili inekler vardı. Sevgili inekler. <laughs> Ne sevmezler ki? Atlıyorum. Tamam, sevgili inekler. Tamam. Merhaba Bitir abi. Ne yapıyor? Aa, Bitir'in ineği var.
Betir ineği var.
Ama ben saman istiyorum. Tamam. Bay Brensi'den bir tane saman alalım. Al yedi bir tane saman.
Neredeyim ben?
Alsana şunu. Kardeşim al şunu.
Kardeşim basıyor.
Alamıyorum ki. Ha, aldım şimdi. Tamam. Şimdi Meri'de de saman var da saman görükmüyor. Ben şu samanı şöyle bir yere atayım bari. Fırlat fırlat. Hemen. Mary, Mary kız Mary. Bir dakika göremiyorum ya. Mary şu samanı bir tane alabilir miyim? Mary ver şu samanı bana. Şimdi şu samanı şöyle koyalım. Merhaba inekçik. Bak şunu koyduk. Aa, bir tane uzay silahı. Aa, bundan eşyaları kaldırabilirim. Bir dakika niye koyayım? Ha koydum. Bir dakika izliyoruz. Biraz dala ver, dala ver, dala ver.
Aa.
Biz ne yapıyoruz şimdi? Aa, buna kakısını alacağız galiba. Bir dakika alamıyorum. Ha aldım şimdi. Bir komşu virüs halini getirimi. Ha bunu komşunun kapısına koyacağız galiba. Şimdi komşunun evi şurası galiba. Koş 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 koş. Hadi tamam gidelim. Ha üstüne basmam lazım. Allah niye sürükledi? Tamam tamam. Yes yes. Hadi izliyoruz. Oo çıkıyorum dışarı bakalım neler var. Allah boka ulaştım. Oo, Allah suratıma yaramaz çocuğunu gene bu işi. Yes. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar arkadaşlar.
Elmalara bakın.
15 tane de elmamız var evet. Bir sonraki macerada görüşünceye kadar arkadaşlar.
Bunu kim çekip kardeşimle ben.
Evet ben oynuyorum arkadaşlar. Bakın telefondan oynuyoruz. Bu da dostum İsi. Tamam. Bir sonraki maceramıza görüşünceye arkadaşlar. Bir sonraki kanalda görüşünceye kadar. Hoşçakalın.